Var. Ne zaman, ne şekilde, nasıl saldıracağım?
Parçalayacağız, bir daha yağda kavuracağız.
Şöyle. 5 kere
Sizden çekeceğim değil mi Havan Hanımcığım? Olabilir. Ben çekeyim diye çok severim. Aa, ben buraya mı anlatacağım?
Hı hı.
Siz oraya yapınca ben buraya zannettim.
Benim 139 derece benim
<laughs> Dur. Ben zannettim ki şurayı toparladınız ya. Oraya çekeceğim zannettim.
Ha, yok.
Dur bunu şuraya koyayım da anlatırken çekeyim kendimi de.
Oradan olacak mı?
Ne ya?
Evet, burası
Nasıl yapalım? Ben mi çekeyim?
sessiz ol. Yok, ben elime alabilirim bunu. Sessiz ol.
Şunları çıkaralım. Hadi. Azıcık sessiz, tamam mı?
Bunun yüzde kaçı pamuk, yüzde kaçı ipek şimdi onu öğreneyim mi?
Aynen. Öğrenemiyorum. Pardon canım.
Yo.
Aslında vermişim. %100 pamuk koton. Pamukun tek yön vereceğim. %100 pamuk. Pamuk kotonda ben model açayım mı?
İpek evi pamuk koton. Ben şunları çok beğendim. Birkaç tane şöyle bir anlattıktan sonra arkadaşımdan yardım isteyeyim deyince siz bana açıverin, olur mu? Hanımlar merhabalar, Desen mağazasından size çok güzel yeni gelmiş olan İpek Evi pamuk eşarplarımızı şöyle bir göstermek istiyorum. Ay, özür dilerim, sesini yapmışım.
Nereden? Ya poşeti koymuş.
Evet.
Şöyle bir şey
Hanımlar, herkese merhabalar. Desen mağazasına gelmiş olan İpek Evi'nin şöyle yeni serisini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Seriye biz bayıldık. Modeller şahane. En güzel yanı da yazın en sıcak havalarında bile bizi çok serin tutabilecek şöyle tamamen pamuktan yapılmış çok güzel İpek Evi eşarplarımız. Ben size arkadaşımdan yardım isteyip birkaç tane modelini gösterirken İpek Evi eşarplarının rahatlığından da birazcık bahsetmek istiyorum. İpek Evi eşarpları bildiğiniz üzere örttüğünüz zaman gün boyu başınızda aynı görselde akşama kadar kalabiliyor. Önleri gayet dimdik duruyor. Nasıl bir duruşunu ayarlarsanız akşamın sonuna kadar aynı şekilde sizlerin de gün içerisinde size böyle eşlik eden eşarplarımız. Ben bir de şu grubunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle çıtımsı modelleri çok güzel. İsterseniz normalde İpek Evi'nin şallarının modelleri çok kıymetli biliyorsunuz ki. O şal modellerine çok benzerleri de artık eşarplar için üretiliyor. Tamamdır. Başka var mı? Merhabalar, iftara kalmış son birkaç saatimiz. Ben de bu engame içerisinde hiç böyle vakitsiz bir şey yapma kararı aldım. Bir oda düzenlemek istiyordum. YouTube çekimlerimi daha severek yapabileceğim, daha böyle çekim yaparken kendimi iyi hissedebileceğim. O oda için böyle Ikea'dan birkaç parça bir şey bakmıştım. Ama eğer yaşadığım şehirde buna benzer bulabileceğim bir mobilya tarzı bir şey varsa kesinlikle olduğum yerden almak istiyorum dedim. Birkaç mobilya üzerine çalışan yere sordum. Elinde buna benzer olmasa da çok yakın görseller olduğunu söylediler. Bir gidip bakacağım. Fiyat performansına da bakacağım. İnşallah gönlüme göre güzel bir şey bulabilirim. Gittiğim yerde bakacağım ürünleri, değerlendirmesini falan konuşuruz. Zaten almış olma kararım olursa mutlaka burada sizlerle de paylaşmış olacağım.
Efendim?
Bu arada biz tabii pazar günü sorunca Harun, ben hemen benim odamın sayfasından bakmıştım şu ürün.
Tamam. Tamam.
Bakalım istersen kataloğa tekrar.
Katalogda göremedim derken fiyatını mı yoksa kodunu mu?
Yok yok, fiyatı değil.
Hı.
Kendisini göremedim.
Tamam.
Şurada aksesuar kısmında ürün bu. Ben onu internet sitesinden baktım.
Evet. Hı hı. Peki bir şey soracağım. Buradaki bu rengi değiştirme şansım var mı benim?
Evet. Onun hepsini firmayla teyit ederiz.
Çünkü asla böyle bir renk istemiyorum. Hani ben krem ya da beyaz, hani o tonlarda.
Hı hı. Tamam. Tamam. Hemen sorarız. Firmamız inşallah kapatmış mıdır?
Kapattıysa yarın da öğrenebiliriz ama hani tabii bugün alma şansımız varsa bilgiyi.
Hı hı. Tabii tabii. Hı hı.
Genç odası, çocuk odası grubuna giriyor sanırım ama şimdi herkes böyle evinde kullanıyor. Ben bir de kiracıyım şimdi.
Evet, evet.
Yarın bir gün ne olacağım da çok belli değil. Ne yaparım, taşınır mıyım, eder miyim?
Şunu yapalım.
Nasılsın Büşra Hanım? İyisin inşallah.
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz deyiz.
<laughs> Allah iyilik versin inşallah. Şu renk değiştirilebiliyorsa ve fiyat uygunsa çok güzel.
Hı hı. Hemen soracağım.
Yani şu lila rengi biraz benim için şey çünkü. Şöyle kalsın normalde. Şöyle en azından beğenmiş olduğumuzu şurada gösterelim.
Model güzel.
Model çok güzel.
Evet.
Sadece rengi.
Rengi değişecek.
Böyle hani değiştirmeye izin veriyorlar mı acaba? Bu renk istemiyorum çünkü. Böyle krem olabilir. Bej olabilir ya da bunun birebir aynı. Beyazı belki bilmiyorum, temizlemesi mi zor olur. Merhabalar. Şu anda iftarıma son 15 dakika bile yok. Çok az bir zaman kaldı ve benim evde hiçbir şeyim hazır değil. Dışarıdaydım. Hemen hızlıca bir salata yapıyoruz. Ondan sonra yine aynı şekilde hızlıca buzluktaki köfteler vardı. Köftelerden ayarlayacağım. Ama salatamız var, köftemiz var. Ben hemen hızlıca onları hazırlayayım. Çok da vakit kalmadı. Hemen inşallah iftara yetiştirmeye çalışayım. Şimdi hızlı bir şekilde hemen hazırlıklara geçelim. Evet hanımlar, şöyle göstermiş olayım size de, biraz ışık tutayım, net görünsün. Menümüz bu şekilde. Aslında normalde menümüzde salatamızın içerisine bol yeşillik koymamız gerekiyor. Yani kapya biber ve havuç olmaması gerekiyor. Ama bunları koyduğum için ekmeklerimden feragat ettim artık. Bu şekilde ayranım, köftem ve salatamı hemen orucumuzu açalım.
Ya da sevmeyeni desteklemeye de gidiyor, tebrik de ediyor. Onun adına bir o kadar da sevindiğini düşünüyorum. Buna katılmıyorum. Psikolojik üstünleri almak.